Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta en son görülme nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Yapmanız gereken ilk şey telefonunuzda bulunan WhatsApp'ı açmanızdır. Sağ üst kısımda bulunan 3 noktaya basın. Ardından ayarlar yazan kısmı basın. Karşınıza açılan yerde hesap yazan kısmı basın. Gizli yazan kısmı bastığınızda gizlilikten en son görülmeyi istediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.